Ölüm sadece bir başlangıçtır.
Korku aniden hayatımıza girdi.
Diğer tarafı gördüğünü söyleyen insanlar var.
Ve o dünyanın içindeki bir dehliz gibi açıldı.
Artık kendileri değiller. Uzayda ve zamanda değiller.
Bu hepimizin aklındaki bir soru. Ölüm bir son mu?
Öteki dünyanın olduğunun bilimsel bir kanıtı yok.
Yoksa daha fazlası var mı?
Kesinlikle mucizeydi.
Ölümün kıyısından dönen bazı insanlar akıl almaz şeyler gördüklerini iddia ederler. Çok parlak beyaz bir ışık gördüklerini ve ruhlarının bedenlerinden ayrılıp havada süzüldüklerini söylerler. Peki ama nasıl? Aslında bu iddiaların tamamı bilime aykırıdır. Çünkü ana akım bilim insanlarına göre ruh diye bir şey yoktur. Sadece bilinç vardır. Ve bilinci bulunan her canlı ruh denen olguya sahiptir. O yüzden bu insanların deneyimleri bilimsel olarak mantık dışı ve saçmadır. Ama bazen öyle şeyler olur ki ne akıl, ne mantık, ne de bilimin gücü bunları açıklamaya yetmez. Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz, Koblenz yakınları, Almanya. Christina Stein on dokuz yaşında ve anaokulu öğretmenliği yapıyordu. Her gün aynı yolu gidip öğrencilerinin yanına gidiyordu. Ama bugün işler beklediği gibi gitmeyecekti.
Christina'yı enkazın içinden çıkarmak bir buçuk saat sürdü.
Kötüydü. Aortunda büyük bir yırtık vardı. İç kanama geçiriyordu. Hastaneye gelene kadar ölmemiş olması mucize gibiydi. Kanamayı durdurmak için kalbe yakın çalışıyordu. Ve aniden kalp atışları durdu.
Şok cihazıyla kalbini yeniden çalıştırmayı denedik.
Gleichzeitig dazu
Ona birkaç ilaç verdik.
Medikamente. Der Patientin hatte zu viel Blut.
Hasta aynı zamanda çok kan kaybetmişti. Organlarına yeterli kan gitmiyordu. Onu kurtaramayacağımızı düşünüyordum.
Yapılan tüm müdahalelere rağmen Christina kurtarılamadı. Hayati fonksiyonları sona ermişti. Doktorlar onu hiç durmaksızın hayata döndürmeye çalıştıkları sırada ise Christina inanılmaz şeyler yaşadığını söyledi.
Das Nächste, was ich wieder weiß, ist, ja, dass ich wohl unter der Decke.
Bildiğim tek şey odanın tavanında havada olduğumdu. Kendimi ameliyat masasında yatarken görüyordum. Cerrahları görüyor ve konuşmalarını duyuyordum. Çok vahim bir durumdu. Ölümle yaşam arasında olduğumu anladım.
Bedeni terk ederken bir taraftan öbür tarafa geçmeye başlıyorlar. Bu yaşamdan ölüm sonrası yaşam dediğimiz dünya ötesine seyahat etmeye başlıyorlar.
Ich weiß nicht, wie ich
Tavandan sonra o özel yere nasıl gittiğimi tam olarak tarif edemem.
die Welt
İçinde bulunduğum dünya çok sıcak, parlak bir ışıkla çevriliydi.
gefasst. Sie sieht ähnlich aus.
Dünyaya çok benziyordu ama bütün renkler çok daha parlak ve sıcaktı. Gerçekten çok güzeldi. Yer pamuk gibiydi. Çok yumuşak ve sıcak. Bunu biliyorum çünkü ayakkabım yoktu.
Ich trug einen
Çok güzel, uzun, soluk mavi bir elbise giyiyordum. Bunu tuhaf bulmuştum çünkü böyle bir elbisem yoktu.
Ich habe ganz viele Menschen gesehen so, und ich habe sie ja nach meinem Namen rufen hören.
Birinin adımı söylediğini duydum. O yöne doğru baktım ve iki kişinin bana doğru geldiğini gördüm. Ve pek tanımasam da kim olduklarını anladım.
Erkannt, wobei ich sagen muss, sie waren mir eigentlich fremd. Ich kannte sie nur von Bildern her zuvor, weil beide schon
Büyük anne ve büyük babamdı. Onları sadece fotoğraflarda görmüştüm çünkü ikisi de uzun zaman önce ölmüştü.
Ich sie von Bildern her kannte, war mir klar, das sind meine Großeltern.
Ölüme yakın deneyim yaşayan kişiler o anda tanıdıkları biriyle karşılaştıklarını söyler. Bu ya ölmüş akrabalarından biridir ya da aile üyelerinden biri. Bazen hiç tanımadıkları ölmüş akrabalarından biri de olabilir. Kendileri doğmadan ölen biri mesela.
Mir war so
O anda cennette olduğumu anladım. Biliyordum çünkü ölmüş akrabalarımla karşılaşmıştım. Ve çocukken ölen kişilerin cennete gittiğini öğrenmiştim.
Menschen sterben, dann kommt
Zaten başka neresi olabilirdi ki?
Es musste irgendwie zusammengelöst.
Sonunda aorttaki yırtığı dikmeyi başarmıştım. Tansiyonu yükselmeye başlamıştı.
Sobald die
Sonra kalbi yeniden atmaya başladı. Kan nakli ve ilaçlarla da kan dolaşımını dengelemeyi başardık.
Woran ich mich erinnere, ist, dass ich dann unterschauen konnte.
Ameliyat masasındaki halimi gördüm ve cerrahlardan birinin "Başardık, kızı geri döndürdük" diye bağırdığını duydum.
Wir haben es geschafft, wir haben die Kleine wieder. Es war so, als ich, ja,
Büyük annem ve büyük babamla vedalaşırken ağladım. Çünkü cennette onlarla kalmak istiyordum.
Doktorlar tam ümidini kestikleri sırada Christina inanılmaz bir tepki verdi ve hayata geri döndü. Olanlara doktorlar bile şaşırmıştı. İşin daha da ilginç yanı ise gerçekten de doktorlardan biri o hayata döndüğü sırada istem dışı bir şekilde büyük bir sevinçle "Başardık, kızı geri döndürdük" diye bağırmıştı. Peki ama bilinci kapalı olan Christina bunu nasıl duymuştu? Bu soruların mantıklı bir açıklaması yok. Ana akım bilim insanlarına göre yaşanan tüm bu deneyimler aslında tüm insanların ortak inançlarından dolayı kaynaklanıyordu.
Bu tip şeylerden bahsetmesi aslında beni biraz korkuttu. Ölüme yakın deneyimlerden yalnızca kendi şahsi bakış açımla söz edebilirim. Çünkü bir tıp doktoru olarak buna karşı çıkmam gerekir. Kesin bir kanıt yok. Düşünsenize, çok saçma, anlamsız, şarkı söyleyen melekler, parlak ışıklar, tüneller, hepsi o kadar güzel ki gerçek olamaz. Yine de birinin ameliyat masasından iki metre havaya kalkıp söylediğimiz her şeyi duyduğuna inanmak çok zor.
Ich kann ganz klar sagen, ich glaube an den Himmel, den Himmel gibt.
Bilim kanıtlayamasa da cennet var. Sadece zihnimde değil, bu gerçek.
Er ist
İnançlı ya da inançsız herkes kendini ister istemez çocukluktan beri kutsal kitaplarda duyduğu cennet hikayelerine kaptırıyor ve kimse kendini cehenneme yakıştıramadığı için herkes ölüm sonrası kendini cennette olarak görüyordu. Ama yaşanan bazı deneyimler bilim insanlarının bu kuramlarının gerçek olmadığını gösterdi.
Mayıs iki bin dört, Virginia, Amerika. Alexander ailesi fırtınalı bir gece yarısında korkunç bir krizin eşiğindeydi.
O gece yatarken gayet iyiydi.
The next time I went back up and I just peeked in to check on him.
Kontrol etmek için kalkıp ona baktığımda
And he was having a seizure.
nöbet geçiriyordu.
He was writhing, just really, really agitated and shaking.
Olduğu yerde büyük bir acıyla kıvranıyor ve titriyordu.
And I said, say something.
Ona bir şeyler söyle dedim.
And he couldn't say anything.
Ama hiçbir şey söylemedi.
And so I immediately called nine one one.
Hemen dokuz yüz on biri aradım.
Ambulansla hastaneye götürdüler.
He was so violently agitated at that point.
Çok büyük bir acıyla kıvranıyordu.
It took nine people to hold him down, to put in the I V.
Damar yolunu açmak için tam dokuz kişi uğraştı. Bu çok kötü bir andı.
Sonrasında Doktor Alexander derin bir komaya girdi.
He was in a coma all that time, but there was that one moment, my priest was there and heard it with me, that we heard him scream,
Koma halindeydi. Ama bir defasında rahibimiz de yanındayken haykırdığını duyduk. Yardım et Tanrım.
help me, God, help me.
Yardım et diye.
And I said to our priest, he spoke.
Ve dedim ki konuştu.
Bunlar son sözleri oldu.
But those were the last words that he said.
Test sonuçlarına göre Doktor Alexander antibiyotiğe dirençli bakteriyel menenjit geçirmişti. Ne tuhaftır ki bu hastalık beynini etkilemişti. Uzmanlık alanını.
I definitely thought he might not make it.
Kurtulamayacağını düşünüyordum.
Eben Alexander yavaş yavaş ölüme gidiyordu.
The most disturbing thing to me was when the nurses would come in and lift his eyelid and shine flashlight, pen light into his eyes.
Beni en çok rahatsız eden şey, hemşirelerin içeri girip göz kapaklarını açarak gözlerine o küçük fenerle ışık tutmaları olmuştu.
He made no response.
Hiç tepki vermedi.
The pupil didn't get smaller or bigger, and that was not good.
Göz bebeği büyümedi ve küçülmedi. Bu hiç iyi değildi.
Normally, you want to have a reaction where the pupil will constrict, and that means that the those parts of the brain that control that are functioning.
Normalde göz bebeğini kısma tepkisi vermesini istersiniz. Bu beynin kontrol bölgelerinin çalıştığı anlamına gelir.
The fact that his pupil response was not there means that the bacteria had gone so far as to affect some of these more resilient structures in the brain.
Göz bebeği tepkilerinin olmaması, bakterinin çok ileri gidip beynin o dirençli kısmını etkilediği anlamına geliyordu.
Doktor Alexander'ın beyin ölümü gerçekleşmişti. Ama sonra...
On Friday, day five, I felt that he was probably squeezing my hand.
Beşinci gün yani cuma günü elimi sıkıyormuş gibi hissettim. Gözlerini açmaya çalışıyordu.
He would kind of try to open his eyes.
Bu inanılmaz bir şeydi.
It was so amazing.
Şaşırmıştım.
Sonunda gözlerini açtı. Ağzındaki boruyu çıkardı ve kendi kendine nefes almaya başladı.
Klinik olarak ölmüş birisi birdenbire, üstelik kendi kendine uyanmıştı. Fakat onun anlattığı şeyler hiç de iç açıcı değildi. Doktorlara anlattığına göre o ilk önce yeraltı dünyasına benzeyen korkunç bir yere gitmiş ve ona orada bir kapı açılarak cennet gösterilmişti. Daha sonra ise birdenbire sanki büyük bir öfkeyle oradan çekilip alınmış ve birden ameliyathanede uyanmıştı.
Christina'nın gördüğü cennet huzurluydu. Doktor Alexander da koma sırasında seyahate çıktığını söylüyor. Fakat Christina'nınkinden çok farklıydı.
Sıcak ve çamurlu yer altındaydım. Etraf pislik ve çamur kaplıydı. Eski hayatıma dair hiçbir şey hatırlamıyordum. Konuşamıyordum, dilim yoktu. İçimden sadece monoton, makine benzeri bir ses çıkıyordu. Derinden geliyordu. Her yerde dallar vardı. Siyah, ince dallar. Çok uzun sürmüştü. Yıllarca, hatta sonsuza dek sürecek gibiydi. Hayatıma dair hiçbir şey hatırlamıyordum. Konuşamıyordum. Dilim yoktu. Bu evreni ya da insanları bilmiyordum. Sadece sıcak, kasvetli, karanlık bir yer altıydı.
Doktor Alexander'ın deneyimi bir anda değişti.
Ve sonra hiç beklenmedik bir anda dönen bir ışık huzmesi geldi. Ve o dünyanın içindeki bir dehliz gibi açıldı. Karanlığın içinden çıkıp o güzel yeşil vadiye gelmiştim.
Kelebeğin kanadındaki ufak bir benektim. İlahi sesleri duyuyordum. Derin, mavi siyah gökyüzünde bulutlar yükselirken etraf rengarenkti. En özel anlardan biri ise Tanrı'ya duyulan o tarifsiz, kelimelerle anlatılamayacak aşk duygusuydu. Ona karşı olağanüstü bir sevgi besliyordum. Oraya birçok şey öğrenmeye geldiğimi anlamıştım. Ama kalmaya gelmedin. Geri döneceksin. Ölüme yakın deneyim yaşayıp geri dönen insanların birçoğu o sevginin ne kadar kuvvetli ve ne kadar derin bir sevgi olduğundan söz eder. Orada yaşanan duyguyu tarif etmek için bu dünyada kullanılan sözcüklerin yeterli olduğunu sanmıyorum.
Kendi anlattıklarına göre bu doktor inançsız biriydi. Peki ama bilim yaşanan tüm bu deneyimleri nasıl açıklıyor? Bilim insanlarına göre tüm bunlar aslında bilinçaltından ibaretti.
Eben Alexander ve Christina Stein. İkisi de neredeyse ölüyorlardı. Travmatik deneyimleri onları ölümden sonraki hayatı gördüğüne inanan bir grupla bir araya getirdi.
Hikayelerdeki benzerlikler çok çarpıcı.
Hiç şüphe yok ki geçmişte yaşanan kişisel tecrübeler ve ortak kültürel deneyimler ölüme yakın deneyimi renklendiriyor. Ölüme yakın deneyimlerdeki anılara baktık ve bu en belirgin özelliklerinden biri.
Ölümü dinin bir parçası olarak görüyorum. Ve dinin insanların ölümden sonra yaşam olup olmadığını anlayabilmeleri için büyük bir etkisi olduğuna inanıyorum. Dinin kesinlikle ayrılmaz bir parçası. Dinlerin oluşumunda ve ölüm sonrası yaşamla ilgili düşüncelerimizin oluşumunda çok, çok büyük bir etken. Bu doğumdan itibaren başlayan kültürel bir şartlanma.
Fakat daha sonra yine açıklaması güç inanılmaz bir olay yaşandı. Şubat iki bin altı, Çin, Hong Kong. Anita Moorjani kanserden müzdarip ölüm döşeğindeki bir hastaydı. Anita'nın anlattıklarına göre Anita da benzer bir ölüm sonrası deneyimi yaşamış ve kendini cennette görmüştü. Fakat ona bir seçim sunulmuş, o da kocasına ve ailesine dönmeyi tercih etmişti. Doktorlar Anita'nın anlattıklarını çok da önemsemediler. Çünkü bunlar tipik bir ölümden dönen hasta deneyimiydi.
It was April of two thousand two, and I felt a lump on my collarbone, on my left-hand side.
iki bin iki Nisan'ıydı. Sol köprücük kemiğimde bir kitle hissettim ve muayene olmak için doktora gittim.
And, um, I went to the doctor to have it checked out.
Biyopsi yapıldı.
He, uh, did a biopsy.
Sonuçtan çok korkuyordum.
Test sonuçları üç gün sonra geldi.
Doktorun muayenehanesinde oturuyorduk ve doğruca yanımıza gelip testleri yaptığını ve bir kanser türü olan lenf kanseri olduğunu söyledi.
Dona kalmıştım.
I was numb.
Hareket edemiyordum.
I was actually really numb.
Korku aniden hayatımıza girdi. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştık.
It continued to progress and get worse and spread throughout my body over a period of actually three years and ten months.
İlerlemeye ve kötüleşmeye devam etti. Ve üç yıl, on ay gibi bir süre içinde bütün vücuduma yayıldı.
Anita alternatif tedaviler gördü ama daha da kötüleşti.
Weighed about eighty, eighty-five pounds because my muscles had all deteriorated.
otuz altı otuz sekiz kilo arasındaydım çünkü kaslarım erimişti.
And so I just started to come to terms with the fact that I was gonna die.
Ve sonunda öleceğim gerçeğini kabul etmeye başladım.
Anita'nın vakti azalıyordu.
On the morning of February the second, two thousand six, I didn't wake up.
iki Şubat iki bin altı sabahı kesinlikle uyanamadım.
Onkoloğu bana şöyle dedi. Bunlar son saatleri, geceyi çıkaramaz. Aramak istediğiniz kimse varsa şimdi arayın. Sanırım o an yaşam enerjimin çekildiğini düşündüğüm andı diyebilirim.
During this experience, I felt as though I crossed over into another dimension where I became aware of things far beyond that hospital room where I was in.
O deneyim anında başka bir boyuta geçmiş gibi hissettim. İçinde bulunduğum hastane odasından çok uzakta gibiydim.
Anita Moorjani'nin ölüm sonrası yaşamla ilgili anıları oldukça canlı.
I became aware of my best friend who I had lost to cancer.
Kanserden kaybettiğim en iyi arkadaşımı gördüm.
I had been in a lot of guilt because I didn't spend her last days with her, because it was too painful for me to watch her die when I was dealing with my own illness.
Suçluluk duyuyordum. Çünkü son günlerini onunla geçirmemiştim. Kendi hastalığımla uğraştığım sırada onun ölümünü izlemek bana çok acı veriyordu. Öteki dünyada buluştuğumuzda ondan gördüğüm tek şey koşulsuz sevgi ve anlayıştı.
When I met her in the other realm, I all I felt from her was unconditional love and understanding. She completely understood why I wasn't there, and there was, it, it was just really amazing.
Neden yanında olmadığımı gayet iyi anlıyordu. Bu inanılmaz bir şeydi.
It was such a relief for me.
Beni çok rahatlatmıştı.
I was given a choice as to whether to come back or whether to go onward into death.
Bana buraya dönmek ya da ölüme gitmek için bir seçenek sunulmuştu.
At first, I absolutely wanted to go onward into death because this realm was so amazing.
Başta kesinlikle ölüme gitmek istedim çünkü o dünya gerçekten harikaydı.
It was just so beautiful.
Çok güzeldi.
And also, I didn't want to come back into a sick body.
Ayrıca hasta bir bedene de geri dönmek istemiyordum.
But then the next thing that happened was I started to understand that if I chose to come back into my body, my body would heal very quickly.
Ama daha sonra eğer bedenime geri dönmeyi seçersem, bedenimin hızla iyileşeceğini anlamaya başladım.
My best friend seemed to say to me, go back and live your life fearlessly.
Arkadaşım bana şöyle diyordu. Git ve korkusuzca hayatını yaşa. İşte o andan sonra gözlerimi açmaya ve komadan çıkmaya başladım.
And it was from that point on that I started to open my eyes and come out of the coma.
Fakat Anita ölümden dönmüş de olsa hala ileri derecede kanser hastasıydı ve tümörler tüm vücudunu sarmıştı. Doktorlar derhal tedaviye başlamak istediler. Fakat Anita tedavi olmayacağını, hastalığının kendi kendine iyileşeceğini söyledi. Doktorlar şaşkındı. Anita'ya ölümden döndüğünü ve bir travma geçirdiğini anladıklarını ama kanserin, hele de bu derece ilerlemiş bir kanserin asla kendi kendine iyileşemeyeceğini söylediler. Fakat tüm çabalara rağmen Anita bir türlü ikna edilemedi ve tedaviye karşı çıktı. O gördüklerine inanmıştı ve ona iyileşeceği bildirilmişti. Evinde dinlenen Anita ara sıra hastaneye kontrole gitmeye başladı ve inanılmaz bir şey oldu.
Fakat kanser hala Anita'nın vücudundaydı.
I kept saying, I'm gonna be fine.
Sürekli iyileşeceğim dedim.
I know I'm gonna be fine.
İyileşeceğimi biliyorum. Benim için endişelenme.
Don't worry about
O anda ona evet canım diyordum.
My initial reaction at that point was like, yes, dear.
Ve tıpkı doktorlar gibi ben de evet hasar var, beynine oksijen gitmedi diyordum.
And I was thinking, like any medical professional, yes, there's been damage, there's been oxygen deprivation.
Fakat Anita'nın durumu beklenmedik bir şekilde değişti.
it. Even though everybody thought that I was in a coma, I didn't realize I was in a coma because I was aware of everything that was going on around me.
Herkesin komada olduğumu düşünmesine rağmen ben komada olduğumun farkında değildim. Çünkü etrafımda olan biten her şeyden haberim vardı.
When the doctor walked in, I recognized him straight off.
Doktor içeri girdiğinde onu hemen tanıdım. Buna çok şaşırdı çünkü bana ne gibi şeyler yaptıklarını sormaya başladım.
He was very surprised because I started to tell him what procedures he had done on me.
Ve buna gerçekten çok şaşırmıştı.
He was very, very surprised. He said, how do you know you were in a coma?
Nereden biliyorsun, komadaydın dedi.
When she started telling us things about that had transpired, I mean, it was that I realized that, okay, there's something here um, that's not quite normal.
Yaşanan olaylardan söz etmeye başladığında pekala, burada pek de normal olmayan bir şeyler var demem fazla uzun sürmedi. Bir tuhaflık vardı. Çok garipti.
Pek normal olmayan şeyler mucizevi şeylere dönüştü.
Everybody started to get really, really surprised.
Herkes çok şaşırmaya başlamıştı.
And within four days, my tumors had shrunk by seventy percent.
Tümörlerim dört gün içinde yüzde yetmiş oranında küçülmüştü.
And within three weeks, they couldn't find any cancer at all.
Ve üç hafta sonra yaptıkları testlerde hiç kanserli dokuya rastlamadılar.
Peki ama tüm bunlar nasıl mümkün olabilirdi? Anita'nın mucizevi kurtuluşu nasıl açıklanabilirdi? Bunu kimse bilmiyor. Bu bulmacayı kimse hala çözemedi. Bilim insanlarının reddettiği ruh ve ölümden sonraki yaşam gerçekten de var mıydı? Öyleyse kutsal metinlerde anlatıldığı gibi ölmüş olan yakınlarımız aslında yok olmuyor muydu? Sadece bizim şimdilik ulaşamadığımız çok uzak diyarlara mı yolculuk ediyorlardı? Bilimin dediğine göre asla bir daha göremeyeceğini düşündüğümüz yakınlarımızla aslında bir gün yeniden buluşmamız mümkün mü? İnananlar bu soruların cevaplarını bildiklerini iddia ediyor. İnanmayanlara göre ise bu soruların cevabını sadece öldüğümüz zaman öğrenebileceğiz.